Oh be! Bütün gün spor salonunda koşturduktan sonra eve gelip banyo yapmanın keyfi de bir başka türlü oluyor canım.
Evet, bence de enişte. Çıkarken kapıyı kapatıver, girerken de vuruver bir zahmet. Aa, yol geçen hanımı burası. Ayıp oluyor ama ha.
Ah, Dilek. Dilek, ben sana banyo için ne demiştim?
Onu çok sevdiğini ve günün birinde beni boşarsan onunla evlenmek istediğini.
Dilek, o banyo bizim ya, ikimizin ebeveyn banyosu. Yani tüm sıkıntılardan kurtulduğum, huzur bulduğum tek yer orası. Tıpkı, tıpkı senin şu, şu bulaşık makinen gibi.
Doğru Faruk. Ben bulaşık makinamla huzur buluyorum. Giriyorum bulaşık makinesinin içine, çalıştırıyorum. Bütün streslerimden ve sıkıntılarımdan arınıyorum. Üstelik kireç çözücülü deterjan kullandığım için yaşlandığımda kireç sorunum da olmayacak.
Arzu'dan bu evin kullanması konusunda koyduğumuz sınırlara uymasını bekliyorum.
Hazır sınırlardan söz etmişken Faruk, üç gün sonra annen gelecek de ona da birkaç sınır koysan diyorum.
Ne demek bu şimdi?
Nasıl ne demek bu şimdi? Annen altı ayda bir üç günlüğüne diye bu eve gelip üç hafta kalıyor ve bütün evi istila ediyor. En son geldiğinde ekmek kızartma makinesini bile getirmişti.
İnşallah yine gelir. Yine ekmek kızartma makinesini getirir. Arzu da o makineyi banyoda kullanır ve...
Faruk! Annesinin bir tanesi! Gözümün nuru! Medarı iftarım, gururum! Gel anneciğine gel! Gel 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 gel. Canım! Oh, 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 oh.
Anne. Şurada gördüğüm on bir tane bavul senin mi?
On bir tane mi? Diğer üç tanesine ne olmuş peki?
Hoş geldiniz. Ve de üç gün erken geldiniz.
Ay çocuklar, babanız beni delirtti, delirtti. Ben de dedim ki, ayol senin burada ne işin var? Yollarını gözleyen gül gibi oğlunla gelinin dururken kalktım geldim.
Gerçekten böyle mi dediniz?
Ayol yanmış ekmek kokusu değil mi bu? Neyse, önemli değil. Ben ekmek kızartma makinemi yanımda getirdim şekerim.
Ben de zaten size güvenerek ekmekleri yaktım.
Müzo! Arzuş! Ay canım, gel Müzü teyzene. Gel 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 Ayol ne kadar güzelleşmişsin. Her gördüğümde daha güzel görüyorum seni. Bunu nasıl yapıyorsun? Ben de estetikçime söyleyeyim.
El altından çok ucuza bir krem buldum. elli kutusu yirmi milyon. Bu Manyas kuş cennetinde ölen kuşların derilerinden yapılıyormuş. Ay harika bir şey.
Arzu, bu evde artık bazı sınırlar ve sınırlamalar olacak. Ee, bir takım kurallar koyuyoruz. Mesela sen bizim banyomuza girmeyeceksin. Faruk, senin annene söylemek istediğin bazı şeyler var mı? Hani üç gün erken gelen.
Anne.
Canım.
Anne. Ya ne iyi ettin de geldin be anne.
Aa canım oğlum. Aa.